Yani ligin zirvesinde Galatasaray çok yalnız kaldığı için diyeyim. Bu şekilde spekülasyonlarla ligde yarışta tutunma çabası diyebiliriz bunu. Kasımpaşa bu ligin <laughs> şakacı takımı diyelim. Ali Koç'a son şakayı yaptıktan sonra Beşiktaş'a da Sergen Hoca'ya da bir şaka yaptı.
Beşiktaş'a da yaptı. Gol Yolları T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gündemimizi değerlendirmeden önce sevgili seyircilerimize demek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Başlamadan önce kanala abone olup beğeni atmayı unutmasınlar. Fikirlerini ve görüşlerini yorumlarda belirtsinler. Biz de hemen gündemi değerlendirmeye geçelim.
Evet hocam, onuncu hafta biraz bol gollü geçti aslında. Güzel bir hafta. Sizin değerlendirmenize bir bakalım.
Güzel hafta ama tartışmalarla dolu bir hafta olarak geride kaldı. Birçok maçta birçok tartışmalı pozisyon vardı. Onun ekstrası olarak da Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yapmış olduğu bir açıklama vardı ki gündeme bomba gibi düştü. Ee, bahis skandalına adı karışan, daha doğrusu bahis e, hesabı olan üç yüz yirmi bir tane hakem ve e, camia içinden e, birilerinin olduğu konuşuluyor. Bunların isimlerinin kim olduğu, ne olduğu merak konusu. Federasyonun bununla ilgili nasıl bir tutum alacağı merak konusu. Biz de bu konuyla ilgili e, gündemi takip ediyoruz. E, detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. E, burayı şimdilik geçelim.
Evet hocam. Bu konuyla ilgili ufak bir düzeltme yapacağım hocam. beş yüz on, beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı varmış.
Evet, üç yüz yirmi bir hakemin bahis hesabı var. Bunların işte bunlarla ilgili verilen rakam üzerinden isim bekliyoruz. Yani üç yüz yetmiş bir hakem kim? Ee, daha önce mesela hangi maçlar özelinde bahis oynandı? Hangi hakemlerin bu işte parmağı var? Ee, hangi takımların bu bahis skandalından canı yandı? Merak konusu. Ya ligimizde hakem tartışıyoruz ya, işte sebebi buymuş.
Sebebi buymuş diyebilir miyiz aslında?
Yani sebeplerinden biri buymuş diyebiliriz ya.
Evet hocam.
Ya M H K başkanının bile bahis hesabı olduğu söyleniyor. Siz düşünün gerisini.
Yani komik bir lig artık ne denir bilmiyorum. Ve bu Süper Lig yani hani ne denir?
Evet, sözde adı süper.
O zaman hocam onuncu haftanın ilk maçıyla bir başlayalım. Fatih Karagümrük, Kayserispor.
Evet, ligin, ligin dibine demir atmış iki takım birbiriyle oynadığı müsabakada iki ikilik beraberlikle ayrıldılar.
iki iki.
Ee, takımların puan kazanması adına iyi gibi görünse de iki takımın da ligde tutunmasını ben çok zor görüyorum şu andaki performanslarıyla.
Tabii sonrasında ara transferde neler değişir? E, yapılacak birkaç transferle takımın seviyesi yukarılara çekilir ama şu anki oyun ve takım yapıları bana e, Süper Lig'deki asansör takımın Karagümrük ve Kayserispor olacağı yönünde geliyor.
Evet hocam. Daha sonrasında ise ertesi gün Kocaeli Spor, Alanya Spor maçı var. Kocaeli Spor iki sıfır aldı evinde.
Evet, Selçuk Hoca ile beraber e, Kocaelispor'un bir yükselişi söz konusu ki Alanyaspor gibi e, tempolu futbol oynayan, ligin iyi futbol oynayan takımlarından birine karşı bu galibiyeti alması e, oldukça başarılıydı. E, tebrik ediyoruz Kocaelispor'u. Uzun yıllar sonra lige dönmesinin ardından e, olumlu performansı sürdürüyor. Orada bir parantezde Tayfur Bingöl'ü açmak gerekiyor diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta istediği verimi bir türlü sağlayamayan Tayfur Bingöl birkaç haftadır iyi bir performans gösteriyor. Çok şahane de bir gol attı rövaşatayla. E, tebrik ediyoruz kendisini.
Evet hocam, daha sonrasında Fatih Tekke'nin Trabzonspor'u iki sıfır mağlup etti Eyüpspor'u.
Ya Trabzonspor iyi futbol oynayan takımlardan biri. Önümüzdeki haftada Galatasaray'la derbi mücadelesine çıkacak. Yani Trabzonspor'un kazanması hiçbir maç için sürpriz değil bana göre. Çünkü birlikte oynuyorlar, kompakt oynuyorlar. E, az da gol yiyorlar. Takım savunması olarak da iyi savunmaları var. E, Trabzonspor bu sene zirveyi oldukça zorlayacak gibi geliyor bana ki ligin zirvesi de e, bu haftanın bitimiyle beraber biraz karıştı gibi. Yani Galatasaray'a biraz daha yaklaştılar.
Evet hocam, şimdi geldik bol gollü maçlardan bir tanesi Antalya Spor, Başakşehir Futbol Kulübü hocam dört sıfırlık bir skor.
Evet. Başakşehir'de e, Shomurodov'la Nuno da Costa'nın güzel performansları vardı. İkisi de ikişer gol attılar. E, Başakşehir zaten Nuri Şahin'in gelişiyle beraber e, göze hoş gelen bir futbol oynuyordu. Bu futbolu bir şekilde devam ettiriyorlar. E, bu da ligin üst sıralarında yer bulma adına Başakşehir için olumlu. E, şu an ligin orta sıralarındalar ama ilerleyen dönemlerde ligin üst sıralarına doğru bir tırmanışa geçeceğini düşünüyorum ben Başakşehir'in. Böyle performansı devam ettiği sürece.
Umarım hocam. Evet, şimdi İmparator geldi hocam. <laughs> Ligin zirvesi geldi. Galatasaray.
İmparator.
<laughs> Selam sana İmparator diyoruz. Galatasaray üç, Göztepe bir hocam. Göztepe de sizin favorilerinizdendi bu.
Göztepe bu ligin iyi futbol oynayan takımlarından biriydi. Ee, bu maçta da Galatasaray karşısında hızlı başladı. Golü erken buldu ama Galatasaray erken toparlanıp cevap verdi. Ee, ardından maç içinde gelen bir kırmızı kart, ikinci sarıdan gelen bir kırmızı kart pozisyonu söz konusuydu. Tartışmalara bayağı yol açtı. Ee, yani pozisyonu değerlendirmek gerekirse Ben ikinci sarının doğru olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü yani yüze gelen bir dirsek söz konusu. Ha, öncesinde Osimhen'in teması e, faul mü değil mi orası tartışılır. Diyelim ki faul. Faul olsa bile İ F A B kuralları gereği e, pozisyonun ilk öncesinde ver, vermen gereken karar faul ama sonrasında pozisyonun devamı söz konusu. Bir maçta Selçuk İnan'ın pozisyonu vardı. Adam arkadan formadan asılıyor. Bildiğin Selçuk İnan'ı tutuyor. Çekti, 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 çekti. En son Selçuk İnan tekmeyi attı. E, bildiğin resmen döndü, tekme attı. Ardından da hakem Selçuk'a kırmızı kart vermişti. Bunun bu pozisyonların o pozisyonlardan farkı yok. Pozisyonu e, takip ederken buna dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Göztepe'li oyuncu ya elini şu şekilde yukarı doğru sallıyor, yani bildiğin Osimhen'in yüzüne gelecek şekilde sallıyor ki dirseği de boyun bölgesine doğru isabet etti. Ya burada sarı kartı tartışmamak gerekiyor. İkinci sarıdan kırmızı olduğu için de V A R zaten müdahale edemiyor. Ya V A R müdahale etse de pozisyonda ikinci sarıdan kırmızıyı ben haklı buluyorum. Yani bu pozisyonları yorumlarken şöyle yorumlamak lazım. Ee, herkes kendi takımına böyle bir pozisyon olduğu zaman, kendi oyuncusuna böyle bir pozisyon olduğu zaman kart ister mi, istemez mi? Örnek, Trabzon Fenerbahçe maçı, Onuachu'nun golünden önce Skriniar'ın yüzüne hafif temas eden eli faul müydü değil miydi? Faul. Sarı kart mı değil mi? E, yüze geliyorsa sarı kart o zaman. Yani bunu çok fazla böyle tartışmanın anlamı yok. Yani ligin zirvesinde Galatasaray çok yalnız kaldığı için diyeyim. E, bu şekilde spekülasyonlarla e, ligde yarışta tutunma, işte bir sonraki maçlarda hakemleri baskı altına alma çabası diyebiliriz buna. Bana öyle geliyor yani. Yoksa pozisyon gayet net bir şekilde ikinci sarıdan kırmızı kart.
Evet hocam, var mı başka değinmek istediğiniz bir şey bu maç özelinde?
Yine bu maç özelinde Osimhen'in ve Sané'nin performansları bence gayet başarılıydı. Galatasaray bu maçta ekstra olarak Sara'yı kazandı. <clears throat> Torreira babasının geçirmiş olduğu kalp krizi nedeniyle memleketine dönmüştü. Onun yerinde Sara oynadı bugün. Sara gerçekten hani bu lige ilk geldiği dönemlerde vermiş olduğu katkıyı bugün, yani o gün maçta verdi. Ayrıca yani Sara'nın daha çok e, sağ iç gibi oynadığı pozisyonlarda gole daha fazla yaklaştığını gördüm ben. Yani Torreira'nın olduğu zaman e, Sara'yı daha çok sol iç gibi kullanıyordu Okan Hoca. Ama sağ içte E, sol ayaklı bir oyuncu olduğu için daha kaleye yakın, daha gole yakın bir oyuncu olarak geliyor bana. Bulduğu golde de yine sağ içten sol ayağıyla sert ve düzgün vurup golü attı zaten. <clears throat> Galatasaray'a bu maç özelinde de Sara kazanımı e, olmuş oldu. Sané yine e, Başakşehir maçından sonra yükselen performansını bu maçta da sürdürdü. Sané de gittikçe daha çok adapte olup e, tempoyu yakalayıp vitesi arttıracak diye düşünüyorum. E, bundan sonraki maçlarda da Sané'ye ekstra önlem alına-, alınacak gibi geliyor bana.
Evet hocam, artık geçelim Gençler Birliği Konyaspor maçına. Orada da Konyaspor iki bir mağlup etti Gençler Birliği'ni.
E, Konyaspor ligin iyi top oynayan takımlarından zaten e, <clears throat> puan sıralamasında da yukarılara doğru yükseliyor. sekizinci sırada Göztepe'nin hemen ardında. E, yani Konyaspor bu ligin e, belli top oynayan, belli kalitede top oynayan takımlarından biri. Bu hafta da iki birlik galibiyetle geçtiğimiz hafta Beşiktaş'a mağlup olmuştu. Daha doğrusu erteleme maçında Beşiktaş'a mağlup olmuştu. Ardından bu haftaki galibiyetiyle yeniden bir yükseliş çabası içine girdi diyelim.
Şimdi geldik hocam Kasımpaşa karşısında Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı aslında güzel başladı ama bir birlik bir skorla bitti.
Evet, Beşiktaş maça hızlı başladı. Maçın başında hemen golü buldu. Ardından ee, Kasımpaşa'nın artan temposuyla beraber gelen golünden sonra maç bir bir berabere bitti. Yani maç başa baş ilerledi biraz. Maçın ikinci yarısında Beşiktaş'ın biraz üstünlüğü vardı ama e, Kasımpaşa skoru korumayı bildi. Özellikle kalecisiyle beraber beş tane kurtarış yaptı kaleci. Resmen duvar ördü Beşiktaş karşısında. Kasımpaşa bu ligin <laughs> şakacı takımı diyelim. Ali Koç'a son şakayı yaptıktan sonra Beşiktaş'a da Sergen Hoca'ya da bir şaka yaptı.
Beşiktaş'a da yaptı.
<clears throat> Kasımpaşa ee, büyük takımlara karşı farklı bir motivasyonla oynuyor bu sene. Geçtiğimiz senelerde daha böyle ee, kolay gol yiyen, büyük takımlardan kolay gol yiyen bir görünümdeydi. Ama bu sene e, henüz Kasımpaşa, e, Fenerbahçe ile oynadığı maç bir bir, Beşiktaş'la oynadığı maç bir bir. E, bu sene Galatasaray'la henüz oynamadı.
Bakalım hocam o da bir bir olursa artık.
Bakalım onu, onu olacak. Yani Kasımpaşa fakirin tavuğu tek tek yumurtlar gibi e, büyük takımlardan birer birer alıp yoluna devam ediyor. E, ligde de yani düşme potasına yakın ama zirv-, zirveden de zirveden de uzak, evet.
Uzak hocam.
Düşme potasına biraz daha yakın.
Ortalar. Ya Süper Lig'in Boluspor'u gibi hocam aslında bir yerde.
Ee, evet, Süper Lig'in Boluspor'u gibi diyebiliriz biz ona ya.
<laughs> Bayağıdır da değinmiyoruz Boluspor'a.
Ne, ne yukarıda ne aşağıda, yani bir ay, arpa boyu yol gidemiyor. Bazen böyle dönem dönem sürpriz performanslar sergiliyor ama yani çok kısıtlı kalıyor, saman alevi gibi. Sonrasında tekrar aynı sabit rutinine dö-, dönüyor. Umarız Kasımpaşa'da iyi performanslar gösterir.
Umarız hocam.
Bakalım.
Yine bir beraberlik hocam. Samsun, Samsun Spor.
Karadeniz derbisi diyebiliriz yine buna.
Evet. Evet.
Samsunspor, Rizespor. Samsun, Samsunspor e, Avrupa dönüşü sonrası yorgunluklar baş göstermiş gibiydi. Rizespor'da temposu olan bir takım. E, İlhan Hoca ile beraber e, belli bir tempoyu yakalayabilen bir takım. Maç berabere bitti. Ortada güzel bir mücadele vardı zaten. E, yani Samsunspor zirve yarışında biraz böyle yara almış gibi ama zirveden kopacağını, kolay kolay kopacağını ben düşünmüyorum.
Şimdi hocam geldik.
Haftanın kapanış mücadelesi.
Haftanın kapanış mücadelesi ve acaba diyoruz, Tedesco şeytanın bacağını kırdı mı? Büyü bozuldu mu hocam?
Ya şimdi Tedesco'yu ilk geldiği dönemlerde eleştiriyorduk. Ee, evet ama yani öyle ya da böyle altı çıktığı altı maçın beşini kazanıp bir beraberliği, o da Samsunspor'la olan beraberliği var. Ee, yani Fenerbahçe'de bugün toparlanmış bir görüntü çizdi ki temposu yüksek, yükselişte olan bir Burak Yılmaz'ın Gaziantep'ine karşı. Bugün dört gol attı, üç tane topu direkten döndü, üstün oynadı. Ee, oldukça başarılı bir performans sergiledi Fenerbahçe. Ligin zirvesinde artık ben de e, buradayım, bu yarıştan kopmayacağım diyebilecek bir seviyeye geldi. E, Saadettin Saran'ın Galatasaray'la ilgili açıklamaları vardı. Yani Ali Koç gitti, Saadettin Saran geldi ama gene rakibe e, dil uzatma işlerinden vazgeçmiyorlar. Bu konuda Tedesco'yu takdir etmek istiyorum. <laughs> Ne kadar yerden yere vursak da adam işini yapıyor. Hatayı kendinde arıyor, takımda arıyor. Bir şeyleri düzeltmenin yolunu kendi bulması bulması için uğraşıyor. Takımın bulması, takımda bulmak için uğraşıyor. E, Mourinho, ya Mourinho'yu hatırlayın. Geldi. İki maç sonra hemen ya Galatasaray şöyle, hakemler böyle, şu öyle, bu böyle.
Aynı ortam Tedesco için de geçerli. Hani altı maç oldu geldikten sonra daha bir defa hakemler veya Galatasaray diye e, ne rakibe ne hakemlere dil uzatmadı. Bu konuda tebrik ediyorum kendisini. Böyle devam ederse Fenerbahçe için e, başarılı olabilecek bir senaryoyu çizebilir Tedesco. Çünkü yani hatayı kendinde arar, daha çok çalışır ve doğruyu yapmaya uğraşırsan futbolun doğruları sana geri dönecektir diye düşünüyorum ben. O yüzden Fenerbahçe'de Tedesco belki de bir şans olabilir. Yani düşünün, kimi getirirseniz bu takıma, Fenerbahçe'ye çok iyi olur. Ee, kimi getirirseniz getirin. Doğruları yapmak için çalışan biri olmadıktan sonra çok başarılı olacağını düşünmüyorum ben. Onun için Tedesco bence e, bir şansı hak ediyor. Fenerbahçe'de e, bir başarılı olabilecekse bu tarz kendini ve takım içindeki oyuncuları eleştiren antrenör başarılı olacak. Bakalım Tedesco'nun performansı şimdilik iyi. Böyle devam edecek mi?
Umarım hocam, umarım güzel şeyler olur. Fenerbahçe için de bir büyü bozuldu durumu olabilir ki Avrupa'da da güzel gidiyor. Bakalım. Keza Galatasaray'da da değinmeyi unuttum. Onlar da Avrupa'da çok güzel gidiyorlar. Umuyoruz ki temsilcilerimiz.
Üç takımımız devam ediyor zaten Avrupa'da.
Evet.
Üç takımımız da oldukça başarılı bir performans sergiliyor. Ee, Samsunspor'un Konferans Ligi'nde iki maç oynadı zaten. İki galibiyetle e, Konferans Ligi'nin ilk sekizi için iddialı konuma geldi. Fenerbahçe ve Galatasaray'da UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde altı puan toplayarak yolu yarıladı diyebiliriz. Yani Şampiyonlar Ligi'nde geçen sene baraj on iki idi. on bir on iki idi yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray bu sene şimdiden altı puanı aldı. Yolu, yolu yarıladı. Fenerbahçe keza öyle. Avrupa Ligi'nde altı puanı alıp üç maçta yolu yarıladı. Daha önünde çıkacakları beşer maç daha var. Yani iki takım da bence ilk yirmi dörde öyle ya da böyle rahat bir şekilde kalacaklar diye düşünüyorum. İlk sekiz şansları içinse e, bu performansları Avrupa'da oynadığı, özellikle Galatasaray'ın Avrupa'da oynamış olduğu performansı devam ettirmesi lazım. Fenerbahçe'nin de e, per, Avrupa performansını biraz daha arttırması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü çok tutuk iki tane maç oynadı.
Evet hocam. Süper Lig'de gündemimiz bu kadardı. Daha değinmek istediğiniz bir şey var mıdır hocam?
Önümüzdeki hafta derbi haftası.
Evet.
Galatasaray, Trabzon ve Beşiktaş, Fenerbahçe maçları oynanacak. Ligin zirvesini doğrudan etkileyecek iki tane maç. E, ligin zirvesinde ilk dört sırayı alan takımlar birbiriyle karşılaşıyor. E, önümüzdeki hafta çok heyecanlı geçecek diye düşünüyorum. Hatta bununla ilgili bir şey yapalım. E, Galatasaray'ın efsane on biri, Trabzon'un efsane on biri.
Yapalım hocam.
Beşiktaş'ın efsane on biri, Fenerbahçe'nin efsane on biri. Tara- taraftarlara, seyircilere, izleyicilere soralım hangileri kazanır diye. Böyle bir şey yapabiliriz.
Yapalım hocam. Yapalım kesinlikle. Var mıdır seyircilerimize demek istediğiniz son bir şey?
Siz seyircilerimize soralım. Efsane on birleriyle ilgili bize yorumlarda e, fikir versinler, yorumlarda belirtsinler. Onların üzerinden biz de e, değerlendirme yapıp on birleri paylaşırız.
Evet hocam. O zaman ne demek isteriz seyircilerimize?
Kanala abone olup beğeni atmayı unutmasınlar. Bizi takipte kalsınlar. Kendilerine iyi baksınlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.